Güneşli, cıvıl cıvıl bir bahçe. Martin elinde bir uçakla koşturuyor, Mary ise çiçekleri suluyor. Martin, "Vın! Mary bak, uçağım dünyanın en hızlı uçağı." Mary, gülerek. "Dikkat et Martin, çiçeklerin üzerine basma. Onlar arıların ve kelebeklerin evi." Martin durur ve yere bakar. "Aa Mary, bak burada küçük bir arı var ama hiç uçmuyor. Sadece yürüyor." Mary, "Sanırım çok yorulmuş ve susamış Martin. Bazen arılar çok uzaklara uçtuklarında enerjileri biter." Martin, "Ona yardım edebilir miyiz? Belki benim uçağıma binip eve gitmek ister." Mary, "Güzel fikir ama onun uçağı değil, biraz doğal enerjiye ihtiyacı var. Ona bir çiçek bulmalıyız ya da biraz şekerli su hazırlamalıyız." Martin hemen koşup renkli bir çiçek getirir, Mary ise küçük bir kapakla su hazırlar. Martin, "İşte en renkli çiçek burada. Hadi küçük arı, bu seni iyileştirecek." Mary, "Bak Martin," kanatlarını hareket ettirmeye başladı. "Arılar doğa için çok önemlidir. Onlar olmasa meyveler ve sebzeler büyümezdi." Martin, "Yani o küçük bir kahraman mı?" Mary, "Kesinlikle. Küçük ama çok çalışkan bir kahraman.